İyi günler arkadaşlar. Bugün Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde yer alan üçüncü temanın Batı Cephesi konusunun genel hatlarıyla özetleyeceğim. Aynı zamanda birinci İnönü, ikinci İnönü ve Kütahya Eskişehir savaşlarında anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> Osmanlı Devleti birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İtilaf Devletleri imzaladığı Mondros Mütakeresi'ne mutakip olarak Ee, Anadolu İtilaflar tarafından işgal edilmeye başlanmıştı. Bunlar zaten işledik Doğu cephesinde, Güney cephesinde Ermeniler, Fransızlar ve şimdi de burada da Yunanlara karşı mücadele vereceğiz. Ee, normalde arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'ndan önce burası İtalyanlara verilmişti. Fakat Paris Barış Konferansı'nda burası İngilizler tarafından Yunanlara verilmiştir. Yunanlar da on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'i, İzmir'i resmen işgal etmeye başlamıştır. İstanbul hükümeti bu işgale karşı sessiz kalmıştır. Buna karşı olarak halk e, bu işgale karşı sessiz kalmamış ve mü-, mücadele başlatmaya başlatmışlardır. E, burada kurduğu birliklere biz Kuvayi Milliye Birlikleri adını veririz. E, burada İzmir'de yani ilk milli mücadeleyi başlatan kurşunu Hasan Tahsin takma adıyla Osman Nevrez atmıştır. Bir Yunan subayını, e, öldürerek başlatmıştır. E, Yunanlar zaten burada yerleşmeyi düşündükleri için kanlı bir savaş da gerçekleşecektir Batı cephesi. Kuvayi Milliye Birlikleri arkadaşlar, Kuvayi Milliye Birlikleri gönüllü kişilerden oluşan, düşmanla ilk çarpışan kuvvetlerdir. Ee, Güney cephesinde hatırlayın, Fransızlara karşı büyük bir mücadele vermiş ve kazanmışlardı. Batı cephesinde aynı şekilde kuruldular. Ee, gönüllü, bölgesel savunma yapan, e, ihtiyaçlarını halktan karşılayan özellikleri de vardı. E, fakat başıboş gezen, takılan reislere sahipti, sahiplerdi. Bu yüzden de Yunanları yavaşlatmasına rağmen, e, Yunanlara karşı bir kazanç sağlayamamışlardır. Bu yüzden Türkiye Büyük Millet Meclisi de bir karar alıp düzenli ordu Batı cephesi. Düzenli orduya geçişi demin de özetlemiştim. Tekrar söyleyeyim. Kuvayi Milliye'nin düşmanı durdurmakta zayıf kalması, ihtiyaçlarını halktan zorla karşılaması ve Kuvayi Milliye liderlerinin başına buyruk hareket etmeleri de düzenli ordunun kurulmasına neden olmuştur arkadaşlar. Türkiye haritası üzerinde Kurtuluş Savaşı'nda mücadele verdiğimiz cepheleri buradan görüyoruz. Doğu cephesi Ermenilere karşı Osmanlı'dan kalan düzenli orduyla Kazım Karabekir mücadele vermiştir. Güney cephesi Kuvayi Milliye Birlikleri kurulmuş, şehir savunmaları şeklinde Fransızlara karşı mücadele verilmiş ve Batı cephesi zaten yayılış alanında görürseniz en fazla sıkıntı yaşadığımız, savaştığımız cephe Batı cephesi olduğunu görüyoruz buradan. Burada Kuvayi Milliye Birlikleri kurulmasına rağmen yetersiz kalınca da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu düzenli ordu Yunanlara burada mücadele verecektir arkadaşlar. Batı cephesinde biz toplamda beş tane savaş yapıyoruz. İlk dört savaş savunma savaşıdır. Son savaş da Taarruz Savaşımızdır.
Hemen göz atalım. İlk savaşımız Birinci İnönü Savaşı. Daha sonra İkinci İnönü Savaşı. İkisini kazanıyoruz. Kütahya Eskişehir üçüncü savaşımız. Kaybettiğimiz tek savaştır bu cephede arkadaşlar. Bu savaştan sonra İsmet Paşa'nın bulunduğu düzenli ordunun başına Mustafa Kemal Paşa geçecektir. Yani Sakarya Savaşı'nda ve daha sonra bir yıl sonra yapılacak büyük taarruzda Türk ordusunun başında bizzat Mustafa Kemal Paşa yer alacaktır. İlk üç savaşta İsmet, kaybettiğimiz Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra da Mustafa Kemal Paşa ordunun başına geçecektir. Birinci İnönü Savaşı arkadaşlar, e, Yunanlar dört defa taarruz edecektir Türklere karşı. Yani Türk ordumuza karşı öyle diyelim. Hızlı anlattığım için arkadaşlar kusura bakmayın öyle dedim. E, ve bu dört savaşın amacında da T B M'yi ortadan kaldırıp Sevr'i onaylatmak vardır. Fakat Birinci İnönü Savaşı başlamadan önce Türk ordusu, yani Türk ordusunun düzenli ordudan bahsediyorum. E, önceden kovacı olan Çerkez Ethem ayaklanmasıyla uğraş gösteriyordu. Bundan yer almak isteyen Yunanlar Türk ordusuna karşı saldırıya geçmiştir. <clears throat> İsmet Paşa başaracaktır. İsmet Paşa hem Çerkez Ethem ayaklanmasını bastıracaktır hem de Yunan saldırısını geri püskürtmeyi başaracaktır burada arkadaşlar. Savaşın önemli sonuçları vardır. Biz bunları ulusal ve uluslararası sonuçlar olarak ikiye ayırırız. Lütfen buraya dikkat edelim. Ulusal sonuçlar, yani sadece milletimizi ilgilendiren sonuçlara bakarsak Türk ordusuna ve e, Türkiye Büyük Milletine güven artmıştır. Albay İsmet Paşa generallik rütbesine yükseltilmiştir. yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de ülkemizin ilk anayasası Teşkilat-ı Esasi Anayasası kabul edilmiştir. Ve on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de de Mehmet Akif Ersoy tarafından kaleme alınan İstiklal Marşı kabul edilmiştir. Bunlar Birinci İnönü Savaşı'nın ulusal sonuçlarıdır. Uluslararası sonuçlarına göz atarsak bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Afganistan'la Dostluk Anlaşması, on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Londra Konferansı yapılıyor ve on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de de Sovyet Rusya ile Moskova Anlaşması yapılacak. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı TEOG sınavlarında Birinci İnönü Savaşı'ndan neredeyse her sınavında soru sormuştur. Bu yüzden burası önemli. Birinci İnönü Savaşı'nı biz milat ya da talim olarak kodlayabiliriz. Talim olay sırasına göre kodlamasıdır. Teşkilat-ı Esasi ulusal sonucuydu. Afganistan Dostluk Anlaşması uluslararası sonucuydu. Londra Konferansı uluslararası sonucuydu. İstiklal Marşı'nın kabulü ulusal sonucuydu ve Moskova Anlaşması da Birinci İnönü Savaşı'nın uluslararası sonucudur. Lütfen bu slayta dikkat edelim. Sınavda çıkma ihtimali olabilir. Önceden çokça sorulmuş, tekrar sorulacağını e, düşünüyorum. E, bu dönemdeki L G S'nin Sadece birinci dönem konularından ibaret olduğunu düşünürsek TEOG tarzında soru gelebilir. E, TEOG'da da Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları sürekli sorulmuştur. Bu yüzden burası önemlidir arkadaşlar. Teşkilat-ı Esasi Kanunu. Arkadaşlar bir devlet kurulunca bir anayasaya sahip olması gerekir. Bu yüzden de ilk T B M M bu kanunu kabul etmiştir ve Türkiye'nin ilk anayasası kabul edilmiştir. İlk T B M M anayasa hazırladığı için kurucu meclis adını da almak. Anayasasının, anayasanın bazı özelliklerine göz atalım. Egemenlik karşı şartsız millete verilmiştir. Milli egemenliğe baskı, vurgu yapılmıştır. Yasama ve yürütme yetkileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. E, bu maddeyle birinci Meclis'in güçler birliğini uyguladığını görmekteyiz. Türkiye Devleti Büyük Millet Meclisi'nce yönetilir denmiştir. Yani arkadaşlar Osmanlı hükümeti yok sayılmıştır bu maddeyle. Meclis başkanı aynı zamanda hükümetin başkanıdır maddesi yer almıştır. Meclis hükümeti sisteminin benimsendiğinde bu maddeyle görmekteyiz arkadaşlar. İstiklal Marşı'nın kabulü, Maarif Vekaleti ordumuzun e, moral motivasyonunu yükseltmek amacıyla bir marş yarışması düzenler ve beş yüz lira ödül koyarlar. Mehmet Akif Ersoy ödül olduğu için başta katılmak istemese de daha sonra baskılara dayanamayarak yazdığı İstiklal Marşı'yla bu yarışmaya katılır ve yazdığı marş birinci olarak seçilir. Tekrar söylüyorum, bu marşın yazıl, e, yazılma amacı ordunun moral motivasyonunu yükseltmek. Bu aklımıza bulunsun. Yani orduya hitafen yazıldığını bilelim. Londra Konferansı. İngiltere kendi ülkesinde başkentinde topladığı bu konferansta Sevr Antlaşması'nın maddelerini yumuşatarak Türklere onaylatmak istemiştir. E, buraya da İstanbul hükümetiyle beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni davet etmiştir. Amaç aralarında çatışma çıkararak bundan faydalanmak. Katılanlara bir göz atalım. İtilaflar adına İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan, Türkler adına da İstanbul Hükümeti ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti de katılmıştır. İngiltere'nin düşündüğü o masa oyunları İstanbul Hükümeti temsilcisi Tevfik Paşa'nın e, sözü T B M Hükümeti adına katılan Bekir Sami Bey'e, Sami Bey'e bırakmasıyla e, çöpe, düş, çöpe düşmüştür, öyle diyelim. Yani hayalleri suya düşmüştür İngiltere'nin. Mustafa Kemal Paşa Londra Konferansı'ndan bir sonuç çıkmayacağını biliyordu. Fakat gene temsilci göndermiştir. Amacı misak-ı milli dünya kamuoyuna duyurmak, aynı zamanda Türklerin savaş yanlısı değil barış yanlısı olduğunu göstermektir. Bu yüzden Londra Konferansı'na Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilci göndermiştir.
Sonuçları ve önemine bakalım. Konferansa bir sonuca varılmamıştır. Ee, T B M M buraya katılarak itilafların propagandasını çürütmüştür. Yani savaş yanlısı olduğumuzu yayıyorlardı Avrupa'da. Bu propaganda çürümüştür. Misak-ı Milli'yi dünya kamuoyuna duyurmuşuzdur. Önemi de <clears throat> İtilaf devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varlığını resmen tanımışlardır bu konferansta arkadaşlar. Afganistan'la yapılan dostluk anlaşması. Ee, arkadaşlar iki devlet birini, birbirinin bağımsızlığını tanıyacaktır. Bu maddeyle bağlı olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi tanıyan ilk Müslüman devlet Afganistan olmuştur. Taraflardan biri saldırıyorsa diğeri de yardım edecektir. Uluslararası eşitlik prensibini gösteren bir maddedir. İki ülke arasındaki gücü kuvvetlendirmek amacıyla e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Afganistan'a öğretmen ve subay göndermiştir. Bu da önemlidir. Yani eğitim ve asker alanda Türkiye Büyük Millet Meclisi Afganistan'a yardım etmiştir. Moskova Anlaşması. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Sosyal, Sosyal Sosyalistler Cumhuriyetler Birliği arasında yapılmış anlaşmadır arkadaşlar. Ortak e, düşmana karşı ortak hareket etme anlaşmasıdır. Bir devletin tanımadığı anlaşmayı diğeri de tanımayacaktır. Bu da Sevr'i reddeden ilk Avrupalı devlet Rusya olduğunu bize göstermektedir. Sovyetler Birliği Misak-ı Milli'yi tanımıştır. Bu da Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk büyük Avrupa devletinin Sovyet Rusya olduğunu bize göstermektedir. Kars, Ardahan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakılmıştır. Batum ise Gürcistan'a bırakılmıştır. Böylece Misak-ı Milli'den ilk taviz Moskova Antlaşması'yla Batum verilmiştir. İkinci İnönü Savaşı. Yunanlar tekrar saldırıya geçti. Amaçları her zamanki gibi T B M'yi ortadan kaldırmak ve Sevr'i. Burada Türk ordusu tekrar Yunanlara karşı büyük bir zafer kazanacaktır. Bu savaştan sonra düzenli ordu ve T B M güven artmıştır. İtalya ve Fransa Anadolu'dan çekilme düşüncesine kapılmışlardır. Aynı zamanda Mustafa Kemal Paşa bu savaştan sonra İsmet Paşa'ya çektiği telgrafta siz orada sadece düşmanı değil, aynı zamanda Türklerin makus tarihini de yendiniz demiştir. Önemli bir vurgu yapmıştır. Üst üste kazandığımız iki savaş için arkadaşlar. Kütahya Eskişehir Savaşları on yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir yılları arasında yapılmıştır. <clears throat> Üçüncü Savunma Savaşımızdır. Yunanların üçüncü saldırı savaşıdır. Bu savaşta Türk ordusu Yunanlardan ağır bir yenilgi almıştır.
Haritada görüyoruz. Ee, ordumuz Yunanlara karşı e, yenilgi alınca Mustafa Kemal Paşa e, İsmet Paşa bir telgraf çeker ve orduyu e, Sakarya Nehri'nin doğusuna çeker. Amacı düşmanlarımıza doğal bir set çekmek, daha fazla kayıp verilmesini önlemek, ordunun düzenlemesini tekrar sağlamaktır arkadaşlar. Burada kaybettiğimiz toprakları da harita üzerinde görelim. Kütahya, Eskişehir, Afyon e, kaybediyoruz. Ankara'nın kapılarına kadar dayanıyorlar arkadaşlar Yunan kuvvetleri. Yani artık arada bir yüz kilometre gibi bir fark kalmıştır. E, çok büyük bir alan kaybettik. Bu savaştan sonra Türk ordusuna biraz güven azalmıştır. İtalya ve Fransa çekilmekten vazgeçmişler, durumu izlemeye karar vermişlerdir. Mecliste e, tartışmalar açılmıştır. Meclisin Ankara'dan Kayseri'ye toplanması fakat bu e, kabul görmeyecektir. Mustafa Kemal bu savaştan sonra meclisten üç aylık süreyle başkomutanlık yasasını çıkararak ordunun başına geçecektir. Yani artık e, meclis taca çıkıyor ve bütün meclisin yetkileri Mustafa Kemal'e verilmiştir. Bu yasayla amaç hızlı karar alıp vermek. Arkadaşlar bu önemli. Ee, Kütahya Eskişehir Savaşı sürerken on beş yirmi bir Temmuz'da Ankara'da Maarif Kongresi toplanacaktır. Yani Maarif Nazırı Hamdullah Suphi Bey eğitim sorunlarını ve ilerideki eğitim politikalarını konuşmak üzere topladığı bir e, kongredir. E, kongreye Mustafa Kemal bizzat katılıp konuşma yapacaktır. Burada Mustafa Kemal'e eleştiri gelmiştir. Türk ordusu önemli bir savaş verirken neden bu kongre toplanıyor diye Mustafa Kemal eleştirilere de karşı bir tepki verir ve der ki düşmanla müc-, düşmanla mücadele e, cehaletle mücadeleden daha az vahim değildir gibi önemli bir söz kullanarak eğitime verdiği önemi bize göstermektedir arkadaşlar. Başkomutanlık Yasası beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir, demin de söylemiştim arkadaşlar. Kütahya Eskişehir yenilgisinden sonra Mustafa Kemal Paşa'ya meclisin tüm yetkilerinin üç aylık süreyle verilmesine biz Başkomutanlık Yasası adını veriyoruz. Başkomutanlık yasasını çıkarttıktan sonra Mustafa Kemal Tekalifi Milliye emirlerini yayınlar arkadaşlar. Tekalifi Milliye emirlerinin temel amacı ordunun temel ihtiyaçlarını, eksikliklerini karşılamak. Buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar şu an zaten korona ile mücadele veriyoruz.
Ve korona mücadele verilen ilk dönemlerde e, Sayın Cumhurbaşkanımız canlı yayında Tekalif-i Milli emirlerini okumuştu. Buraya vurgu yapmıştı. E, soru hazırlayanlar da o dinlemeyi, e, o sözleri duymuştu, işitmişti. Bu yüzden sizin sınavınızda Tekalif-i Milli Emirlerinden soru gelebilir ama basit bir soru gelir. Tekrar söylüyorum. Tekalif-i Milli Emirlerin amacı ordunun temel ihtiyaçlarını karşılamak. Maddelere geçmeden de söylüyorum. Tekalif-i Milli Emirleri ülkemizde uygulanmıştır. Ve Tekalif-i Milli Emirlerin uygulanması Türk halkının fedakarlığını bize gösterir. Yardımlaşma dayanışmasını gösterir. Milli birlik ve beraberliğini bize göstermektedir. Bunları aklımızda bulunduralım. Eğer soru gelirse ya amacı çıkar ya halkın buna riayet etmesi neyi, neyi bize gösterir ya da neyi göstermez. Bunu bize sorabilirler. Tekrar söylüyorum. Tekalif-i Milli Emir'in amacı ordunun temel ihtiyaçlarını karşılamak, uygulanması da Türk halkındaki milli birlik beraberliği, yardımlaşma dayanışmayı ve fedakarlığını bize gösterir. Arkadaşlar dikkatimizi çekelim. Maddeler burada görüyorsunuz zaten. Her ilçede komisyon kurulmuştur. Her ilçede komisyon kurulmasının amacı daha hızlı hareket etmektir. Tamam mı arkadaşlar? Buna dikkat edelim. kırk yaşına kadar olan bütün erkekler askere alınma şartı konmuştur. İşte halkın ve esnafın elinde olan giyim eşyası, hayvan yiyeceğinin yüzde kırkı. Her ailenin bir askeri giydirme şartı konmuştur. Akaryakıt, haberleşme araçları, kamyon sıkının yüzde kırkı devlete verilecek. Halkın elindeki tüm silah ve cephaneler orduya teslim edilecektir. Ülkedeki tüm zanaatkarlar, demirci, dökümcü, marangoz ordunun emrine alınacaktır. Yani topyekün bir mücadele vermekteyiz Tekalif-i Milliye emirleriyle. Zaten bizim bundan sonra yapacağımız Sakarya Savaşı da ölüm kalım savaşıdır. Topyekün savaş da olacaktır. Bir sonraki derste zaten onu da anlatacağım arkadaşlar. Sizler için sorular koyduk buraya. E, TEOG sorusu bu. E, çözelim. Aynı zamanda ben birkaç soru koydum. Çözdükten sonra zaten cevabı da gelecektir. Ben zaten zaman arasında vereceğim arkadaşlar. Ee, size normal soru cevaplama videosu atamadığım için bunları böyle çözelim. Önemlidir. <clears throat> Soruya dikkat edelim. iki bin on beşte yok sorusu ulusal uluslararası sonucunu sormuş.
Bu sorularda milat ya da talim şifresini hatırlarsak rahat yapabiliriz. Direkt sorulmuş soru, demin de söylemiştim ders anlatırken, önemli.
Unutmayacağınız şey, Kuvayi Milliye Birlikleri bölgesel savunmayı öngörmüşlerdi arkadaşlar kendilerine. <clears throat>